Türkiye'nin derin sırları var ve bu sırlar açığa çıkmayı bekliyor. Hazreti Davud'un kılıcı da onlardan biri. Bu kılıcın kendisi kadar kitabesi de çok önemli. Kılıç bugün sahibini bekliyor. Yani sıradan bir kılıç değil. Bu anlamda büyük bir sır taşıyor kendi içinde. Kıyametin tarihlerinin dahi onda şifrelendiği belirtilen, iddia edilen bir kılıçtan bahsediyoruz. Merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir konu ve video analizde karşınızdayız. Sevgili dostlar, bugünkü konu Hazreti Davud'un kılıcı. Bakın çok önemli. Hazreti Davud'un kılıcı, hani hep diyoruz ya, Türkiye'nin derin sırları var ve bu sırlar açığa çıkmayı bekliyor. Hazreti Davud'un kılıcı da onlardan biri. Hazreti Davud'un kılıcı bu anlamda ahir zamanda sahibini bekliyor. Yani sahibi zaman. Aslında kılıcın bir amacı var. Manevi alemde var olmasının bir nedeni var. O nedende hem Hazreti Davud'da gizli, Hazreti Davud'un ilk döneminde o zalim kral Calut'un başını kestiği o hususta gizli. Bunu Bakara suresinde de geçiyor. Birazdan söyleyeceğiz. Hem de sevgili dostlar, özellikle ahir zamanda Mehdi Aleyhisselam'ın kılıcı kullanması bu anlamda çok önemli. Kılıç bu anlamda manevi bir sırra sahip. Sevgili dostlar, bugün Hazreti Davud'un kılıcı Topkapı Sarayı'nda, İstanbul'da Topkapı Sarayı'nda Kutsal Emanetler Dairesi'nde Destimal Odası'nda sergilenmektedir. Sevgili dostlar, sergilenen kılıç yüz bir santimetre uzunluğunda, deri kabzalı, gümüş başlıklı ve üç kilo ağırlığındadır. Kılıcın üzerinde bir resim çok ilginç. Bakın çok önemli. Bu resim hem kılıcın üzerinde hem de bakır levhası vardır. Kılıcın ayrı bir kitabesi var. O kitabesinde de bu resmi görüyoruz. Nedir o resim? Hazreti Davud'un zalim kral Calut'un başını kestiği resim kılıcın hem kendisinde hem de o kitabesinde, bakır levhasında görülüyor. Bu anlamda çok çok önem teşkil ediyor sevgili dostlar. İlginçtir, kılıçın kendisi kadar, yani bu kılıcın kendisi kadar kitabesi de çok önemli. Mesela işte kitabenin en ilginç yanı da cifir ilmiyle bir takım vakıf olunan önemli bilgileri ihtiva etmesi. Yani kılıcın bu anlamda cifir ilmiyle bazı hususları önceden söylemesi, kendisinden çok sonra, mesela yarım asır sonra Yavuz Sultan Selim'in Mısır'ın fethinden dahi bahsediyor. Yavuz Sultan Selim'in tarafından Mısır'ın fethedilmesinden Osmanlılara geçecek olan kılıcın ahir zamanda Hazreti Mehdi ve daha sonra Hazreti İsa Aleyhisselam'ın eline geçeceği vesaire hepsi bildiriliyor. Hatta bu kitabede bakın o kadar önemli ki kitabesi. Ayrıca Hazreti Davud'un bu kılıçla yine söyleyelim zalim kral Calut'un başını kestiği hadise orada da kısaca anlatılmakta. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabri şerifine saldıran mecusilere karşı kullanıldığı da anlatılmaktadır. Yine sevgili dostlar, birçok sultanın elinden geçecek olan kılıcın nihayet Mısır Meliki Mukavkıs'ın hazinesinde bulunduğu da bildirilir. Kimin eline geçse hakimiyeti ele geçirmesine vesile olan bu kılıcın en nihayetinde de asıl o manevi sırrı olan Hazreti Mehdi'nin eline geçecek olması çok önemli. Yani kılıç bugün sahibini bekliyor. Kılıç ahir zamandaki kutlu kişi Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın eline geçtikten sonra kılıç anlamını bulacak. Öyle bir kılıç ki, yani dedik ya, sultanların bile eline geçip de onları muzaffer eden bir kılıçtan bahsediyoruz. Yani sıradan bir kılıç değil. Bu anlamda büyük bir sır taşıyor kendi içinde.
Kılıcın üzerinde bir takım peygamber isimleri var. Bu da çok önemli. Mesela işte Hazreti Musa, Hazreti Süleyman, yine Hazreti Davud, Hazreti Yuşa, Hazreti Zekeriya, yine Hazreti Yahya, Hazreti İsa Aleyhisselam ve Peygamber Efendimiz'den özellikle bahsediyor. Bu isimler kılıcın o kitabesinde geçen önemli isimler. Kabzası ve kını deriyle kaplı kılıcın yanında bulunan bakır levhada bu kılıcın esrarengiz hikayeleri de anlatılmaktadır. Hani dedik ya kılıç önemli ama bu kılıcın kitabesi de o bakır levhası da çok önemli. Kılıcı görmeye gidenler Topkapı Sarayı'nda Destimol odasında onu göreceklerdir. Orada zaten hem o Hazreti Davut'un zalim kral Calut'un başını kestiği fotoğrafı görecekler. Hem de o yazılan bazı yazılar ve sembolleri görecek. Hatta bakın bazı araştırmacılar diyor ki kıyametin tarihi dahi Hazreti Davut'un kılıcında şifrelidir diyorlar. Mesela çok önemli. Bu da o kadar çok sırrı içinde barındırıyor ki bu anlamda o sırların ortaya çıkması Hazreti Mehdi ile vuku bulacak. Dolayısıyla ahir zamanda bu sırlar da ortaya çıkacağını düşünüyoruz. Cifir ilmiyle donatılan o kitabe Hazreti Davut'un en büyük zaten meziyetlerinden biridir. Hazreti Davut Sebe suresinde de geçiyor. Allah Kur'an'da o bahşettiği özellikleri şu şekilde anlatıyor Sebe suresinde. Bismillahirrahmanirrahim. Andolsun Davut'a tarafımızdan bir üstünlük verdik. Ey dağlar, onunla beraber tesbih edin. Ve ey kuşlar siz de, ve ona demiri yumuşattık. Geniş zırhlar yap, dokumasını ölçülü yap ve hepiniz iyi işler yapın. Çünkü ben yaptıklarınızı görmekteyim diye vahyetti. Sebe suresinde aynı şekilde Hazreti Davut'un o Kur'an'da bahsedilen Allah'ın ona vermiş olduğu meziyetlerden bu şekilde bahsediliyor. Hazreti Davut'un ve kılıcın parladığı bir an var. Dedim ya kılıcın iki önemli hususu var. Biri Hazreti Davut da gizli, zalim kral Calut'un başını kesmesinde. Biri de e, ahir zamanda gelecek olan o kutlu kişi Mehdi Aleyhisselam'da gizli. Yani iki tane önemli kılıcın kendi içinde büyük sırrı var. Amalika kabilesi var o dönemde. Amalika. Amalika kabilesine karşı Hazreti Davut'un ünü artmıştır. Özellikle çok güçlü o dönemde olan bir topluluk Amalika kabilesi onlara karşı İsrailoğullarını büyük bir zafere götürmüştür Hazreti Davut ve o da Bakara suresinde şu şekilde geçiyor sevgili dostlar. Estağfirullah. Talut orduyla birlikte ayrıldıktan sonra doğrusu Allah sizi bir ırmakla deneyecektir. Ondan içen benden değildir. Onu tatmayan, eliyle sadece bir avuç avuçlayan müstesna şüphesiz bendendir dedi. Onlardan pek azı hariç sudan içtiler. Kendisi ve kendisiyle olan inananlar ırmağa geçince bugün Calut ve ordusuna karşı koyacak gücümüz yok dediler. Kendilerinin Allah'a kavuşacağını bilenler ise nice az topluluk çok topluluğa Allah'ın izniyle galip gelmiştir. Allah sabredenlerle beraberdir dediler. Böylelikle Kur'an'ın bahsettiği olgu gerçekleşmiş ve o az ve güçsüz olduğuna inanılan topluluk çok ve güçlü olan topluluğa sevgili dostlar üstün gelmiştir. İşte bu hadise Bakara suresinde de aynen bu şekilde anlatılmaktadır. Yani kılıcın bu anlamda kendi içindeki sırları çok çok önemli sevgili dostlar. Ahir zaman yaklaştıkça, ki ahir zamanın en önemli evresini yaşıyoruz. Kılıç da yavaş yavaş sahibini arıyor. Sahibi geldiğinde zaten işte Hazreti Mehdi'nin de kendi içindeki bir takım alametleri var. Bu anlamda kılıç bu alametlerin en önemlilerinden biri. Biz hep söyledik ya, Türkiye'nin kişileri, olayları, grupları vesaire aşan ilahi bir misyonu var. Ve bu misyon bir gün tecelli edecektir. O tecelli ettiğinde o zaman Türkiye'nin o derin sırları ve derin gücü daha iyi anlaşılacaktır. Bizler buna inanıyoruz ve biliyoruz ki inanıyorsak muhakkak üstünüz. Zaten gelecek o yeni dönemde, yeni düzende bu anlamda o büyük savaşla beraber Hazreti Mehdi'nin de zuhuru yakındır. Daha önce çektiğimiz video vardı biliyorsunuz. O kıyamet savaşından Amik Ovası'nda olacağı bildirilen o kıyamet savaşında üç semavi dinde de geçen o savaştan bahsetmiştik. E, bu savaş çok önemli. Yani bu savaştan sonra bir sürü hadiseler olacak. Daha sonra Mehdi Aleyhisselam'ın Kudüs'e gelmesi, Mescid-i Aksa'da orada Müslümanlarla birlikte Deccal'a karşı mücadele vermesi, Deccal'ın orayı kuşatması, Lut kapısını kendisine mevzi etmişti. Hazreti İsa'nın, özellikle İsa Aleyhisselam'ın zuhur etmesi, yine Mesih'in yani Hazreti İsa'nın o kuşatmayı yararak Mescid-i Aksa'ya gelmesi, Mescid-i Aksa'da sabah namazına yetişmesi, sabah namazında Hazreti Mehdi'nin altını çiziyorum. Hazreti Mehdi'nin imamlığında namaz kılınması, yani zaten Hazreti İsa bir daha önce çektiğimiz videoda söyledik, peygamber olarak gelmiyor, ümmet olarak geliyor. Bu çok önemli. Dolayısıyla orada da namazı Hazreti Mehdi'ye kıldırıyor. İmamlık olarak Hazreti Mehdi'yi öne koyuyor. Hayır diyor, Hazreti Mehdi'yi sen kıldır diyor. Bu çok önemli. Daha sonra Lut kapısına gelip Hazreti İsa Aleyhisselam'ın Deccal'a karşı büyük bir zafer kazanması, zaten Deccal Hazreti İsa'yı gördüğü gibi tuzun suda eridiği gibi eriyor. Hemen diyor işte yakınlarına, o videoda da bahsetmiştik, kâmet getirin, kâmet getirin diyor, ben namaz kılacağım. Ama Hazreti İsa Aleyhisselam diyor ki hayır. Hazreti İsa Aleyhisselam diyor hayır. Hani sen Rab'tın diyor. Rab'lık iddiasında bulunuyordun. Neye namaz, neye şey yapacaksın diyor. Nitekim o mızrağıyla seni diyor ben öldüreceğim. O mızrağıyla Deccal'a karşı büyük bir zafer kazanıyor, onu öldürüyor. Bu olay da zaten çok önemli sahih hadislerde de geçiyor. Bir önceki videolarımızda bunlardan bahsettik. Hazreti Mehdi videomuzda var. İzleyebilirsiniz. Yani Hazreti Mehdi ile beraber pek çok sır yavaş yavaş gün yüzüne çıkacak. Hazreti Davut'un işte kılıcından da biz kısaca özet olarak bahsetmeye çalıştık. Hazreti Davut'un kılıcı sıradan bir kılıç değil. Ne hikmettir o kılıç da burada. Yani Yavuz Sultan Selim'in işte Mısır'ı fethetmesiyle birlikte kutsal emanetlerin Osmanlı'ya geçmesi neticesinde Topkapı Sarayı'nda bugün Destimal Odası'nda kılıç sergileniyor. Kılıcı görmeye gidebilirsiniz. Hem o bakır levhasında zaten Arapça ve Nebatice yazılmıştır o yazılar. Hem bakır levhasındaki yazılar, hem bir takım işaretler, hem de resimler. Hain Kral Calut'un başının kesilmesi hadisesi aynen kılıcın hem kendisinde hem de bakır levhasında resmediliyor. Onu da görebilirsiniz. Bu anlamda çok büyük sırlar barındıran, kıyametin tarihlerinin dahi onda şifrelendiği belirtilen, iddia edilen bir kılıçtan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu anlamda çok çok önem teşkil ediyor. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben kısaca özet geçmeye çalıştım.
İlerleyen bir videomuzda Türkiye'nin derin sırlarından, yani hepsinin içine aldığımız Barnabas İncil'i, Atatürk'ün gizlenen vasiyeti, yine aynı şekilde Hazreti Davud'un kılıcı gibi bu önemli sırları Hazreti Mehdi çerçevesinde anlatacağımız bir videoda, geniş bir videoda yapacağız inşallah. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.